Uzaylı geliyor, uzaylı geliyor.
Abla yardım et, çekemiyorum.
Çabuk, çabuk.
Çabuk. Uzaylı geliyor, uzaylı.
Uzaylı geliyor, uzaylı geliyor. Baba, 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 baba.
Aa, ne oldu? Ne oldu?
Baba, baba biz markete gitmiştik, uzaylı bizim peşimize takıldı.
Ne oldu?
Evet.
Uzaylı peşinize mi takıldı?
Evet.
Aa, uzaylı peşimize takıldı diyor.
Bak biz ne güzel şeyler almıştık.
Aa, neler almışsınız?
Çadırda yiyecektik.
Hayır, bakın beni kandırıyorsanız çok kızacağım.
Hayır baba, hatta
Hayır. Kapıda hatta.
ben bunu sürükleyemedim. Ablam da bana yardım etti, kaçtı.
Nerede peki şu anda nerede? Aa, asansörde diyor.
Asansörde.
Buraya mı geliyor? Aa, bunları görmüş.
Baba hatta asansörde.
Aa, bunları gör. Aa, abur cuburları gördü.
Baba hatta bakayım.
Aa, bakayım diyor.
Baba içeri giriyor.
İçeri mi girdi?
Evet.
Aa, Nisa içeri girdi diyor.
Baba içeri girmişti.
Evet.
Ya siz de bunları niye böyle açıkta getirdiniz? Poşetin içine koysaydınız.
Evet baba içeri girmiş.
Baba ne yapayım?
Uzaylı bunları gördüyse.
Taşıyamadık.
Uzaylı bunları gördüyse şimdi canı isteyecek.
Gelse de görürdü ki.
Bunları gördüğü için canı istemiştir. Onun için peşinize takılmıştır. Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi?
Baba çadır çadır çadır.
Ne çadırı?
Çadır var.
O çadırı ne zaman kurdunuz?
Evet.
Aa, şuna bakar mısınız?
Hadi.
Bir de çadırı kurmuşlar.
Evet hadi.
Peki o zaman saklanın içine. Nisa çadırı aç.
Baba ben bakacağım, siz bunları koyun.
Nisa çadırı aç. Bak.
Baba, baba çadırı açamıyorum.
Aa, bakacağım diyor. Aa, çadırı açamıyorum diyor.
Baba. Baba geldi.
Aa, girdi diyor ya.
Bak orada.
Aa, içeri girdi diyor. Nisa çadırı aç.
Baba açamıyorum.
Aa, Nisa da çadırı açamıyorum diyor. Ha, nerede?
Baba kapı.
Göremedim. Aa, orada bakıyor. Nisa çabuk ol. Çabuk ol.
Baba ben kapıyı tutuyorum.
Abur cuburlarımızı yiyecek.
Kapıyı ittiriyor.
Abur cuburlarımızı yiyecek Nisa o.
Baba açtım.
Açtın mı? Abur cuburları yemeye geldi bu ya.
Koş.
Biz vermek istemiyoruz ama. Bir sürü para verdik bunlara. Melisa, Melisa.
Baba ben kapıyı tutuyorum.
Tamam Melisa kapıyı tut. Ben sana 3 dediğim zaman kapıyı bırak, tamam mı? Ya arkadaşlar uzaylı geldi. Abur cuburlarımızı yemek istiyor. Bir sürü para verdik bunlara.
Evet.
Aa Nisa senin öbür kapı açık.
Aa.
Sen öyle baba.
Orayı kapat. Çabuk çabuk.
Siz kapıları kapatın, ben de tam kapatacakken girerim.
Tamam. Tamam Melisa sen kapıyı tut. Melisa kapıyı tutuyor musun?
Tamam tutuyorum.
Sımsıkı tut. Hadi Nisa orayı kapat, burayı kapatacağız çünkü. O bir sürü de para verdik bunlara ya.
Ya biraz hızlı olun, kapıyı itiyor.
Arkadaşlar bir sürü para verdik bunlara. Abi bakar mısınız neler almışlar? Doritos, o meyve suyu, o çereza, o bonibon.
Baba kapıyı itiyor.
Aa, şuna bak ya, bir sürü şeker çikolata da almışlar.
Kapıyı itmeye çalışıyor.
Kapıyı bitiyor.
Evet.
Oo, ne kadar güçlüymüş bu.
Baksana.
Tamam tamam anladım. Nisa çabuk ol, kapat. Kapattın mı? Kapattık. Melisa ben sana 3 dediğim zaman bırakıyorsun kapıyı, tamam mı? Çadırın içine girip kilitleyeceğiz kendimizi. Evet, sonra da uzaylıyı yakalayacağız. O uzaylıyı bugün yakalayacağız Melisa, tamam mı? Evet, 3 dediğim zaman Melisa bırakıyorsun. 1, 2, 3 bırak. Melisa bırak, gel. Gir gir. Hadi abur cuburları kurtaracağız.
Baba gir. Evet.
Kapıyı kapat.
Kapat.
Nisa kapıyı kapat.
Kapat.
Kapat kapat kapat.
Baba, baba geliyor, oradan gördüm.
Geliyor mu? Aa, içeri girdi. Aa, içeri giriyor. Gelsin gelsin, yakalayacağız onu şimdi. Abur cuburlarımızı almak neymiş göstereceğiz ona. Bir şeyimizi alamadı değil mi?
Evet.
Eksik var mı? Her şey tam değil mi?
Düşmedi düşmedi, hayır.
Düşmedi dökmediniz de.
Baba bir kapıya bakacağım.
Ne oldu? Aa, bak bakayım. Ne oldu?
Abla, sen kapıyı açık bırakmış mıydın?
Ne oldu? Kapıyı mı açık bıraktınız?
Hayır.
Hayır, kapıyı tutuyordu.
Baba ama kapı aç.
Kapı açık mı? Kapı mı açık? O kapı açık. O zaman?
Baba içeri girmiş olabilir mi?
İçeri.
Evet baba.
Gitmediğine göre içeri girmiştir. Herkes yanına alsın. Bu malzemeleri yanınıza alın.
Dökün dökün.
Evet. Yanınıza alın onları. Dökün buraya. Vermeyeceğiz uzaylı. Malzemeler bizim. Abur cuburlar bizim. O bir de bana sürpriz yumurta. Benim istediğimi almışsınız ha. Ha koy bak. Ha nerede?
Baba konfeti.
Aa konfeti. Aa bir saniye, konfetiyle patlatabiliriz.
Aa, evet baba.
Aa evet. Konfeti patlatalım.
Baba.
Evet.
Uzaylılar korkar mı bundan?
Aa çekinebilir belki.
Korkar.
Belki çekinebilir değil mi?
Evet.
Konfeti. Hayatında belki kafasına konfeti böyle atan olmamıştır. Değil mi?
Hadi
Yani
Aynen.
deneyelim.
muhtemelen %100 olmuş.
Deneyelim. Dur nerede? Önce bulalım da yakalayalım da, dur bir saniye. Nisa 3 dediğim zaman kapıyı açacaksın, tamam mı? Karşımızda durduğu anda konfetiyi patlatacağız, tamam mı? Evet.
Şunları.
Melisa, Nisa konfetiyi tuttu. Sen kapıyı aç.
Tamam şunları.
Hem konfetiyi tutup hem kapıyı açamaz.
Ha tamam.
Tamam abur cuburlar ben de zaten burada emniyette.
Tamam.
Sen kapıyı açacaksın. Melisa 3 dediğim zaman açıyorsun kapıyı. 1, 2, açalım bakıyorum. Nisa tam karşımıza gelince konfetiyi patlat, tamam mı?
Baba açayım mı?
Baba fermuarı açtım.
Açtın mı? Oh, bir saniye. Aa, dur. Melisa, Nisa gördüm.
Ne?
Uzaylıyı gördüm.
Gördün mü?
Hey uzaylı, ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Baba.
Abur cubur vermeyiz sana.
Evet.
Bunlar bizim.
Evet.
Ya bir şey diyeceğim, aklıma bir şey geldi. Bir tane versek gider mi?
Hayır baba vermeyelim. Biz bunlara kaç lira verdik?
O zaman ya bir sürü para verdik Melisa bunlara, doğru söylüyorsun ama bak bak.
Baba bari bunu verelim.
Ha en değersiz olan hangisi? En değersiz.
Evet bu.
Tamam bunu.
4 tane var bunda.
Tamam bunu vereceğiz bunu. Evet Nisa alttan fermuar aç, küçücük bir yer aç. Bak uzaylı, sana ne veriyoruz?
En pahalı şeyi verdik değil mi?
Evet konfetiyi bana ver. En son konfetiyi patlatacağım kafasında. Hey uzaylı, bak sana alttan ne verdik? Alttan ne verdik?
Yok mu başka değersiz bir şey?
Bari bunu da verelim.
Ya onu da ver, tamam hadi onu da ver.
Onlar kaç lira?
Ver. Bilmiyorum, onlar da 4-5 lira falan da herhalde.
Baba attım attım.
Attın. Tamam, onu alıp gidiyorsun değil mi uzaylı? Gidiyorsun, yeter değil mi? Ha, yetmez mi?
Baba ben bunu atıyorum.
Ya bu yetmez diyor. Ya bu iyi mi kötü mü anlamadım.
Baba
At at çabuk, onu da at. At onu da.
attım.
Tamam bak sana bir eti puf daha geldi.
Attım.
Evet.
Tamam hadi onu al gidiyorsun değil mi? Aa, gitmiyorum diyor ya. Gitmiyorum diyor hala. Tamam ben yakalayacağım onu. Şimdi Nisa bunları veremem artık.
Tamam.
Bu kadar.
Şunu
Hayır. Tamam ya onu da ver. O benimdi.
Onu da ver. Onu da.
Eğer onu da alıp gitmezse o zaman bak şimdi ben ona ne yapacağım. At onu da. Bak uzaylı sana ne geldi? Toy box sürpriz yumurta. Kimse kimseye vermez ona ha. Bak kıymetimizi bil.
yani.
Heh, aldın gidiyor musun? Gitmeyeceğim diyor ya. Vallahi hak etti.
Şimdi veriyor.
Hayır hiçbir şey vermiyorum. Bu dakikadan itibaren ona hiçbir şey vermiyorum, tamam mı? Yakalıyorum şimdi. Konfetiyle yakalayacağım.
Kapattım baba.
Kapat orayı. Burayı da kapat. Burayı da kapat Nisa. Konfetiyi patlatacağım şimdi, göreceksiniz. Hazır mıyız? Arkadaşlar evimize uzaylı geldi. Nisa ile Melisa'nın abur cuburlarını istiyor.
Evet.
Birkaç tane verdik gitmedi. Hepsini istiyor. Biz de sinirlendik şu anda.
Baba şurada kaldı ben.
Evet bonibon mu? Hayır yok. Zaten içi bitmiş. Dökmüşsünüz onu yolda. Evet. Evet biz de ne yapıyoruz? Hiçbir tane bundan sonra abur cubur vermiyoruz. Bu an itibariyle konfetiyi uzaylının kafasında patlatacağım.
Evet. Baba şöyle böyle.
Evet. Evet öyle patlatacağım. Hazır mıyız? 3 deyince başlıyorum.
Tamam.
Ben şu Melis arkamdaki kapıyı aç. Melis arkamdaki kapıyı aç. Çabuk çabuk çabuk. Nisa uzaylı duruyor mu orada?
Baba açtım.
Bak bakayım şuna, hazır mı? Patlayacak şekilde getir. Hazır mı?
Hazır hazır.
Hazır, tamam. Arkamdan gelin, beni yalnız bırakmayın. Bak şimdi uzaylıyı nasıl yakalıyorum. Nisa, Nisa neredesin?
Nisa gel. Gel burada.
Arkamdan gel, beni takip et. Beni yalnız bırakıyorsunuz. Konfetiyi patlatacağız. Uzaylının kafasına doğru atacağım bunu.
Wow.
Direkt ne yapıyoruz biliyor musun? Uzaylının kafasına patlatıyoruz bunu. Atıyoruz, girdiriyoruz. Aa, çadırın içine sokacağız onu. Tamam mı? Aynen.
Evet, arkadan kaçması zor olur.
Deneyler yaparız. Evet deneyler yaparız.
Evet.
Onunla bilimsel çalışmalar yaparız.
Evet baba.
Evet. Nereden geldiğini falan araştırıyoruz.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar hazır mıyız? Uzaylının kafasına konfeti yapacağız ve yakalayacağız. İlk defa bir uzaylı. Kapı sesi mi geldi? Kapı sesi geldi. Vallahi kapı sesi geldi. Hazır mıyız? 3 dediğim zaman. Nisa dikkat et, çabuk kalk.
Nisa dikkat et. Hadi baba hazırız hazırız.
Nisa kalk. Nisa kalk. Eksilmeyelim, 3 kişiyiz.
Evet.
Hazır mıyız? 3 dediğim zaman çıkıyoruz.
Tamam.
1, 2, 3. Hop çıkın.
Yakaladım.
Tutun. Patlatın konfetiyi.
Yakaladık.
Ha.
Baba nerede?
Baba bu Baba.
Bu ne ya? Aa, bizim abur cuburlar nerede?
Baba içinde.
İçerideydi.
Buradakileri almış.
İçinde baba.
Baba!
Ne oldu?
Baba yok.
Yok artık.
Bunu bırakmış.
Bunu mu bırakmış?
Bunda bu yok.
Onu eğer var ya o uzaylı bir yakalarsam onu ne yapacağımı biliyorum ona. Bir saniye. Bir kapı kapalı.
Baba.
Kaçmış.
Aa, kapı kapalı.
Baba bahçedeydi.
Bahçede uzaklaşmadan yakalayalım.
Evet.
Koşun, kandırdı bizi. Uzaylı bizi kandırdı. Koşun, yakalayın onu. Çocuklar bakın size neler aldım. Melisa, Nisa neredesiniz?
Baba baba.
Nerede bunlar? Ah, Nisa ne yapıyorsun orada?
Baba dışarıda karton Siren kafa var.
Dışarıda karton ket ve siren kafam var.
Evet baba.
Melisa nerede?
Baba ablam kayboldu birden.
Ablan kayıp mı oldu?
Evet baba. Ben de buraya saklanıyordum.
Nisa beni mi kandırıyorsun? Nisa beni mi kandırıyorsun? Çık oradan ya.
Hayır baba hayır.
Nisa çıkar mısın?
İstersen bak.
Ya Nisa beni kandırıyorsun, çıkar mısın?
Hayır çıkmayacağım baba, ben korkuyorum.
O çıkmayacağım, çıkmayacağım diyor. Dışarıda mı?
Evet.
Emin misin? Gel göster bana.
Hayır baba, ben korkuyorum.
Melisa nereye gitti?
Baba kayboldu birden.
Ya birdenbire kocaman çocuk nereye kaybolacak? Allah'ım ya Rabbim. Gel gel, ben senin yanındayım, gel. Hadi çık göster bana siren kafayı, gel. Karton ket ve siren kafa ikisi mi birden mi geldi?
Baba orada mı?
İkisi birden mi geldi?
Evet baba, ikisi birden geldi.
Hani nerede, gel göster. Gel.
Baba dur camı açayım.
Gel göster hadi bana. Hani nerede Nisa, nerede?
Baba bak orada, camı açayım.
Aç camı. Nerede hani?
Baba bak orada, beyaz arabanın oradalar.
Nisa beyaz arabanın arkasında gördüm.
Bak gördün mü?
Evet. Ah, karton ket de var yanında.
Baba evet.
Aa, siren kafa da var, karton ket de var. Oh Nisa, birisi çıktı kapıdan.
Baba.
Aa, kucağında çocuk var. Hey gelmeyin.
Gelme gelme.
Gelme, sakın gelme. Oh Nisa, siren kafa ve karton ket görmedi.
Baba kucağında çocuk da var.
Vallahi siren kafa ve karton ket görmedi.
Baba bir daha geliyor.
O birileri daha çıkıyor.
Köpek mi var elinde?
Eyvah, karton ket gördü. Nisa, karton ket onları gördü.
Baba kedi köpeği var.
O köpeği var. Bir de elinde köpeği var. Nisa eyvah. Hey sakın bu tarafa gelme. Karton ket ve siren kafa var.
Evet baba.
Gelme. O çıktı.
Baba oraya, baba köpeği oraya koşuyor.
Aa inşallah. O köpeği de. Karton ket öbür tarafa döndü. Allah'tan siren kafa arkası dönük.
Baba köpeği kaçıyor.
Siren kafanın arkası dönük.
Köpeği kaçıyor.
Ya tamam da kocaman siren kafayı bu nasıl görmedi? O Nisa siren kafa.
Baba kurtuldular.
Evet siren kafa karton ket buraya bakıyor.
Baba kaçıyorlar bak.
Eyvah. Ya çek o köpeği, görecek, köpeği görecek. Allah'ım köpek de çok tatlıymış Nisa, yazık olacak bunlara.
Kaçıyor. Baba zıpladı.
O zıpladı köpeğe doğru.
Baba buraya bakıyor.
Buraya bakıyor Nisa, çekil. Nisa, Nisa ne yapacağız?
Baba! Baba aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Köpeğe soracağım.
Köpüşe mi soracağız? Aa köpüş.
Evet baba.
Aa belki bu bilir.
Evet.
Köpüş, köpüş dışarıda siren kafa ve karton ket var. Köpüş bizi duyuyor musun?
Evet, duyuyorum sizi, ne oldu?
Dışarıda siren kafa ve karton ket var. Ondan nasıl kurtulacağız sen biliyor musun?
Evet, biliyorum.
Aa Nisa biliyorum diyor. Köpüş, siren kafa ve karton ketten nasıl kurtulacağız bize söyler.
Doldur. Aferin Nisa, doldur. İyice dolduralım Nisa.
Baba ses mi geliyor?
Çabuk ol Nisa, yaklaşıyorlar, eve girecekler. Dolmuş dolmuş dolmuş.
Baba doldurdum hepsini.
Tamam, bu da dolu.
Evet.
Nisa beyazı doldurdun mu? Nisa beyazı doldurdun mu?
Doldurdum.
Gel gel, hadi koş, beni takip et, yürü. Çabuk ol. Gönderelim şunları çabuk, gelmeden, bunlar gelmeden de gönderelim bunları.
Baba gel buraya.
Nisa camı aç. Aç Nisa, camı aç.
Açtım.
Açtın mı? Tamam.
Baba.
Önce hangisiyle başlayalım?
Baba. Ha, bununla başla baba bu.
Aa, şu sarıyla başlayalım değil mi?
Evet.
Evet Nisa. Aa Nisa. Dur, neredeler?
Baba kaybolmuşlar.
Nisa neredeler? Neredeydi en son bunlar? Beyaz arabanın oradaydı.
Evet.
E yoklar.
Ama baba orada.
Aa Nisa gördüm orada.
Evet orada baba.
Aa Nisa bak bak. Aa karton ket de burada. Nisa.
Evet baba sıkalım mı?
Bir anda nereden çıktı bunlar? Nisa neyi sıkalım önce?
Baba ilk bunu sıkalım.
Aa kar spreyini sıkalım Nisa.
Evet.
Önce kar spreyini sıkalım aynen. Hadi Nisa. Nisa nereye sıkıyorsun? Nisa nereye sıkıyorsun? Hadi Nisa.
Baba olmuyor.
Nisa gir gir içeri gir Nisa, içeri gir. Nisa olmuyor. Sıktığımız üzerimize geldi, bize geldi.
Baba geldim.
Tamam Nisa, ben önce karton keti ıslatacağım. Bekle dur.
Tamam.
Dur hadi. Hah.
Baba ıslanıyor.
Nisa benim suyum biterse sen de yapacaksın. Oh. O nereye gitti? O karton ket bakıyor.
Baba. Baba kartoket gördü.
Evet. Aha ıslandı. Siren kafayı ıslattım.
Islanıyorlar.
Nisa bak şimdi. To kafasına suyu atacağım. Bekle. Oh. Oh.
Kafası ıslandı baba.
Kafası ıslandı Nisa. Bekle bekle, hareket etme. Dur dur, kıpırdama. Bizi görmüyorlar. Nisa şu anda bizi görmüyorlar. Gittiğimizi sandı bunlar. Oh.
Baba sıktık.
Sıkıyorum. Sıkıyorum Nisa. Oh, siren kafa ıslandı. Nisa nasıl ıslanıyor siren kafa? Oh Nisa suyu ta nereye gidiyor? Benim Nerf'ın suyuna bak, ta nereye gitti Nisa?
Evet.
Oh. Vallahi siren kafa ıslandı.
Baba dur kıpırdama.
Tamam Nisa dur. Oo birbirlerine bakıyorlar. Nisa birbirlerine bakıyor bunlar.
Baba ben de yapayım mı?
Suyun, Nisa suyun nereden geldiğini anlamadılar. Nisa benim suyum azalıyor.
Baba ben sıkayım mı?
Oo ta nereye kadar gidiyor? Nisa sen sık. Sık Nisa. Evet karton kete doğru. Harikasın Nisa, süpersin. Evet siren kafaya da biraz sık.
Evet.
Oo Nisa ne yaptı? Çıldırdılar. Çıldırdılar Nisa, suyun nereden geldiğini göremiyorlar.
Evet.
Siz buraya gelirseniz böyle Nisa da sizi ıslatır.
Evet.
Nisa yıka iyice şunları. O kokmuş zaten bunlar, ne zamandır banyo yapmıyorlarsa artık. Yıka Nisa yıka. Aferin Nisa. Nisa ben de sıkayım yanında.
Sık baba sık.
Siren kafaya doğru nişan alayım şöyle. Oh. Oh Nisa.
Ah!
Oh Nisa. Allah nasıl ıslattım.
Baba yağmur mu yağıyor ya?
Allah yağmur gibi oldu. Allah Nisa var ya ıslattık iyice.
Baba!
Nisa şu karton kete sık, karton kete, karton ket az ıslanmış. Evet Nisa karton ket az ıslanmış. Islat Nisa şu karton keti.
Baba sen yap, benim gibi şey yok.
Oh Nisa seninki yetişmiyor gibi. 1, 2, 3. Of.
Baba sen nereye gitti su?
Evet su ta nereye gidiyor? Oh Nisa bak karton kete yetiştiriyorum.
Evet. Baba yağmur gibi.
Vallahi bak bak. Bak şimdi siren kafaya bak. O çıldırıyor.
Ben de sıkacağım.
Siren kafa çıldırdı Nisa.
Ben de sıkacağım.
Oh. Oh Nisa siren kafa çıldırıyor. Al Nisa sen bununla dene. Nisa evet. Evet Nisa.
Evet Nisa. Evet karton kete, karton kete. Biraz da siren kafaya Nisa. Biraz da siren kafaya. Süpersin Nisa. Şimdi bir de karton kete Nisa. Evet Nisa. Harikasın. Ha tamam. Vallahi karton ket nasıl? Oh Nisa ne yapıyorsun?
Baba.
Olmadı Nisa. Siren kafaya yapacaksın. Siren kafaya. Hadi Nisa siren kafaya. Aa sola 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 doğru. Nisa sola doğru.
Baba sen yap.
Ya Nisa bana ver bana. Oh, Nisa sen ıslanıyorsun. Çekil oradan.
Baba.
Allah Nisa şuna bak. Oh Nisa dur dur siren kafaya gidiyor. Su siren kafaya gidiyor. Oh karton keti nasıl ıslattım gördün mü?
Baba. Zıplıyor baba.
Zıplasın zıplasın. Bak şimdi ayaklarını ıslatayım da ayakları zıplamasın bir daha. 1, 2, 3.
Baba biri geliyor.
Hadi. Kim geliyor?
Bak.
Oh, araba geliyor. Hey araba çekil oradan.
Baba sakın.
Araba çekil. Araba çekil oradan. Aa Nisa. Aa, araba çarpacak da az daha siren kafaya. O biri geliyor. Nisa adam geliyor. Aa adam siren kafayı görecek.
Baba. Baba sıksana bir.
Eyvah karton ket. Çekil oradan. Karton ket görecek. Aa, Nisa adam yanından geçti karton ketin, adam görmedi.
Baba nasıl oldu?
Aa kapıyı kapatıyor. Eyvah siren kafa içeride kaldı. Nisa şu pencereyi perdeyi kapatsak mı? Bunlar gitmiyor.
Baba iyice bir ıslatsana.
Tamam Nisa dur. 1, 2, 3. Nisa suyu bitirene kadar sıkıyorum. Gitmezlerse bizim eve gelirler. Tamam mı? Evet hadi yapacak bir şey yok. Oh, oh Nisa hadi.
Baba.
Oh gidiyorlar. Hadi gidecekler.
Baba kartoket gitti.
Aa karton ket gitti. Karton ket gitti ama siren kafa kaldı Nisa.
Baba biraz daha sık.
Tamam Nisa siren kafaya da sıkalım. İnşallah bu gider. Hadi git şuradan. Hadi git.
Baba orada.
Git. Nisa gitmiyor bu. Hadi. Aa, suyun bitiyor. Nisa suyun bitiyor.
Baba ben dedim mi?
Aa, hayır.
Bak.
Hayır suyun bitiyor. Denesen ne olacak? Oh.
Baba. Baba gitti mi? Bak gitmiş.
Gitti bak. Nisa siren kafa nerede?
Nerede?
Nisa görebiliyor musun? Vallahi ben göremiyorum. Sen görebiliyor musun?
Hayır.
Aa, hiçbir yerde yoklar. Önce karton ket gitti. <laughs> Nisa önce karton ket gitti. Aa kediler suyu sevmiyor ya Nisa.
Evet.
Demek ki o daha çabuk böyle pes etti buraya gelmekten.